Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün gündüz başıma öyle garip şeyler geldi ki arkadaşlar. O kadar garip şeyler geldi ki gördüğünüzde buna inanamayacaksınız. Bak bu kadar net söylüyorum. Gördüğünüzde buna inanamayacaksınız. Abi skibidi tuvaletler gelmiş. Skibidi tuvaletler buraya gelmiş. Ya buna şimdi ben söylüyorum ama inanmıyorsunuz muhtemelen. Birazdan emniyete gideceğim. Tamam mı? Emniyetten güvenlik kamerası kayıtlarını alacağım. Mobese kayıtlarını alacağım. Ve hepsini izleyeceğim. Size de göstereceğim. Gördüğünüzde şok olacaksınız arkadaşlar. Tek başıma gitmek istemiyorum. Saat gecenin bir yarısı. Yani başıma bir şey gelebilir. Belki yolda molda skibidi tuvaleti görebilirim. O yüzden Hüseyin'i de yanıma alacağım arkadaşlar. Şu an sağa sola bakıyorum sürekli. Yani gerçekten geldiler ya. Gerçekten geldiler arkadaşlar. Bugün beni kovaladı ya. Beni kovaladı. Ben zar zor kaçtım arkadaşlar ya. Of, her neyse ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? O ne lan? Orada bir şey var. Dur bakayım. Pis, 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 pis. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun oğlum? Skibidi tuvaletler geldi. Burada durma, skibidi tuvaletler geldi. Yerler seni oğlum, kızım yapma, gözünü seveyim ya. Arkadaşlar bu minnoşa bakın, minnoşa. Ne yapıyorsun sen burada? Fırlamaya başladı. Kulağına bakın ya, yara olmuş. Ne yapıyorsun kızım? Dikkat et. Çak. Dikkat et. Ha, ısırma lan. Şerefsiz, niye ısırıyorsun beni? Dikkat et. Tamam mı? Arkadaşlar ne diyordum? Vallahi unuttum ne dediğimi ya. Her neyse ben gideceğim şimdi. Hüseyin'i alacağım arkadaşlar. Hüseyin'i aldıktan sonra direkt emniyete geçeceğiz. Görüntüleri alacağız. Ya ben bugün gündüz beni skibidi tuvaletler kovaladı. Yani buna şu an inanmıyorsunuz ama birazdan o görüntüleri gördüğünüzde şok olacaksınız. Beklemede kalın. Birazdan bütün görüntüleri göstereceğim size. Pusuda bekleyin yazar ailesi.
Arkadaşlar şimdi Hüseyin'i aldım. Hüseyin'le birlikte yola çıktım. Emniyete gidiyoruz. Saat gecenin 2'si, şu an tam saat 2. Emniyete gidiyoruz. Güvenlik kamerası kayıtlarını alacağız arkadaşlar. Yani MOBESE kayıtlarını alacağız. Ya gerçekten bu başıma gelen şey var ya. Ya çok garip bir şeydi ya. Yani Skibidi tuvaletlerin ben gerçekten böyle dünyada olduğuna inanmıyordum arkadaşlar. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bildiğin beni kovaladı ya. Beni kovaladı bildiğiniz arkadaşlar ya. Neyse abi şu emniyete gidelim, tamam mı? Şu kayıtları alalım.
Abi çok problemli bir olay ama ya. Gerçekten ne yalan söyleyeyim.
Abi bildiğin beni kovaladı lan. Skibidi tuvalet beni kovaladı. Ya çözmemiz lazım.
Bunu da çözmemiz lazım Mert.
Bir de şöyle bir durum var. Ben bütün kayıtları isteyeceğim.
Evet.
Sadece o yolunkini istemeyeceğim.
Evet.
Çünkü başka yerlerde de bu skibidi tuvaletler falan olabilir.
Evet Mert.
Kayıtları inceleyip bunun bir yoluna bakmam lazım. Bir şey yapmamız lazım. Moruk dünyaya gelmişler lan. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bizim mahalleyi sarmış gibiler ya.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu konu hakkında fikirlerinizi istiyorum. Yorumlara yazın. Mutlaka yazın. Çünkü ben bir önceki videolarda dediğim gibi sizin fikirlerinize göre az daha kaza yapıyordum arkadaşlar bak. Ya o kadar stresliyim ki az daha kaza yapıyordum. Her neyse sizin yorumlarınıza göre ben düşünüyorum ne yapabilirim diye. O yüzden yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yani şöyle yap böyle yap diye yazın arkadaşlar. Ben de ona göre artık bir plan yapacağım ve bu skibidi tuvaletleri bitirmenin bir yolunu arayacağım arkadaşlar. Neyse şu emniyete bir gidelim. İlk önce güvenlik kamerası kayıtlarını alalım. Ondan sonra bakalım gerçekten yani gördüğüm halüsinasyon muydu yoksa gerçek miydi? O halüsinasyon da olabilir artık, yani öyle düşünüyorum arkadaşlar ya. Gerçek olmaya da bilir yani, o kadar çok şey yaşadık ki böyle psikolojim bozulmuş da olabilir. Neyse arkadaşlar ben şimdi yoldayım. Gidiyorum, saat baksana gecenin 2'si ya. Gece 2'de yola çıktık gidiyoruz. Sokakta bir tane insan yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz şimdi emniyete doğru gidiyoruz. Güvenlik kamerası kayıtlarını aldıktan sonra kaydı yeniden başlatacağım. Beklemede kalın buralar. Arkadaşlar şu anda emniyetten zar zor MOBESE kayıtlarını aldım. Hiç incelemeden verdiler arkadaşlar. Biliyorsunuz bana güveniyorlar zaten. Komando Yasemin'le falan da böyle birlikte iş yaptığımız için bana güveniyorlar. Aldım bakalım. Şimdi müsait bir yer arıyorum arkadaşlar. Böyle kimsenin olmadığı bir yer. Orada gideceğim, inceleyeceğim bu kayıtları. Bakalım gerçekten benim yaşadığım olay doğru muymuş yoksa halüsinasyon muymuş arkadaşlar. Birazdan bunun cevabını alacağız. Biraz bekleyin, pusuda bekleyin. Şimdi böyle sakin bir yere gidiyorum. Mahalleye geldim zaten arkadaşlar. Muhtemelen oyun parkına çıkarım. Oyun parkında bakacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. Kaydı yeniden başlatacağım.
Arkadaşlar oyun parkına geldim. Şimdi kayıtları inceleyeceğim. İlk önce beni kovaladığı yolun kaydından başlayacağım arkadaşlar. Bakalım harbiden gördüklerim doğru muymuş? Gerçekten çok merak ediyorum. Kaydı başlatıyorum şimdi. Şöyle bakayım. Aa bak ben yukarı... Evet bak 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 yukarıdan geliyor işte abi, dediğim doğruydu ya. Yukarıdan görüyor musunuz arkadaşlar? Bana doğru bak nasıl koşuyor. Ben nasıl kaçtım bugün var ya. Ya abi bak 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 işte yanımda. Dur bakayım diğer kaydımı da açayım. Abi yanımdan geçti ya. Aa bak bak bak. Ya var ya burada kaçarken öldüm ya. Kaçarken öldüm abi. Bir anda hızlanıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha, oha burası okul lan. Okulun bahçesine bakın. Skibidi tuvalet dolu. Bir dakika. Sol tarafta şey var bak. Solda, sol alttaki şeye bakın. Kameramenleri, polisler, askerler yakalamış, orada sorgu yapıyor. Oğlum bu ne lan? Skibidi tuvalet dolu lan. Okulun bahçesi skibidi tuvalet dolu arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Lan Hüseyin de dışarı çıktı. Hüseyin görmedi bunları ya. Abi biz bittik. Biz bittik, ben size söyleyeyim. Her yer baksana kaç tane skibidi tuvalet var okulun bahçesinde. Okul az ileride arkadaşlar. Az ileride ya. Yandık ya. Vallahi bak ben size net söylüyorum. Yandık. Şu kocaman skibidi tuvalete bakın arkadaşlar. Bu saldır, dur bir açı değişti. Oğlum doktor skibidi tuvalet ve küçük yaratıklar var. Küçük skibidi tuvaletler. Bu enseye yapışıp böyle kendi taraflarına çekiyor ya, onlar var. Solda ne var? Bak solda skibidi tuvalet heykeli yıkılmış. Polisler ve helikopter skibidi orada inceleme mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Heykel yıkılmış. Oğlum bu küçük küçük skibidi tuvaletler var ya. Ya biz bittik birader ya. Biz bittik ya. Bittik ya. Bir dünya skibidi tuvalet var burada. Abi inşallah kameramenler de buradadır. İnşallah kameramenler, hoparlörmenler hepsi gelmiştir umarım ya. Yoksa bunlarla biz başa çıkamayız arkadaşlar. Biliyorsunuz skibidi tuvaletleri illaki izlemişsinizdir. Başa çıkmamız mümkün değil. Oha boss. Boss skibidi tuvalet. Ne yapıyor lan o orada? Abi. Abi bittik biz. Bak size ne söylüyorum, bittik. Bir dakika, solda köşede birisi var. Bak boss'a bakıyor. Yavaş yavaş geliyor. Gizli gizli geliyor. Bak bak solda yukarıda. Bak oha çok yaklaştı lan.
Bak. Aa, başka bir yol. Bir dakika. İşte bu. Kameramenler burada. Kameramenler burada. Kameramenler burada. Muhtemelen hazırlık yapıyorlar arkadaşlar. Muhtemelen saldıracaklar. Kameramenler burada bak. Örümcek kameramen de burada. Diğerleri de burada arkadaşlar. Hoparlörmenler de burada mı acaba ya? Oha, herkes burada. Arabalı kameramenler, hoparlörmenler hepsi burada. Oğlum kameramen boss bile burada lan. Baksana yolda bekliyorlar. Muhtemelen pusu kurdular arkadaşlar. Muhtemelen bak pusu kurdular, burada bekliyorlar. O skibidiler gelince saldıracaklar net. Ben böyle düşünüyorum. Kesin skibidileri bekliyorlar şu anda. Abi var ya, bizi kurtarın, gözünüzü seveyim ya. Bizi bir kurtarın ya. Vallahi ne yapacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı. Oha! Kameramene bak. Şeylere saldırıyor. Küçük skibidilere saldırdı. Öldürdü onları. Bu ne? Oğlum kocaman bir kameraman var. Kameraman boss'un en büyüğü burada arkadaşlar. Size bir şey diyeyim mi? Skibidi tuvaletler hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bak bunlar olduğu sürece onlar hiçbir şey yapamaz, size net söylüyorum. Oha, boss geliyor. Boss geliyor. Boss geliyor ve neyi kovalıyor? Kameraman. Kameraman tuvaletlik o araba kamerameni kovalıyor arkadaşlar bak. Abi. Boss burada ya. Boss burada. Boss bu ya, Skibidi tuvaletin boss'u burada olmasaydı sorun olmazdı. Lan kameraya doğru geliyor lan. Lan oğlum dur, dur lan dur. Kameraya geliyor lan. Aferin ya. Kamerayı parçaladı. Kamerayı parçaladı ya. Abi kamerayı parçaladı ya. Ya bu Hüseyin nerede birader? Hüseyin nerede? Skibidi tuvaletler burayı... Ya abi skibidi tuvaletler bastı ya. Mahalle skibidi tuvaletler bastı birader ya.
Kanka etrafımızı her yeri sarmışlar kanka. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Aga ben... Burada da mı?
Burada da var kanka.
Buradalar mı?
Biz buradan nasıl çıkacağız abi?
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bittik.
Mert çıkamayız kanka.
Ama kameramenler de burada. Kameramenler de burada.
Kanka bu kısmı kontrol etmedim. Bu kısmı kontrol edip buradan çıkalım bence.
Abi biz bittik.
Mert kaldık biz burada ya.
Vallahi oradan ses geliyor.
Buradan da mı geliyor? Mert ne yapacağız?
Vallahi. Abi bilmiyorum ki ne yapacağım.
Mert kulübe sığınalım bugünlük. Mert gitmeyelim mi buradan?
Burada mı kalalım?
Gitmeyelim Mert.
Arkadaşlar burada Örnekköy Spor Kulübü var.
Burada kalalım Mert. Başka türlü gidemeyiz. Sabah olmasını beklemeliyiz.
Ya arkadaşlar şu olaya bakar mısınız ya? Bak bak videoyu tekrar koyuyorum şu anda buraya. Tamam mı? Yeniden koydum. Ya şuna bakın, beni nasıl kovalıyor. Görüyor musunuz şu anda? Nasıl kovaladığını görüyor musunuz ya? Ya ben kaçarken var ya, hani derler ya akla karayı seçtim. Ya zar zor kaçtım arkadaşlar ya. Zar zor kaçtım yani, anladın mı? Zar zor kaçtım.
Aga ne yapalım?
Mert biz burada kalacağız bugün. Yapacak bir şey yok. Kanka kulübün yöneticilerini falan arayalım ya. Yani böyle olmaz. Bizim burada kalmamız lazım. Çıkış yok. Aşağı kısımda full sokaklardalar. Mert bizim mahalleyi sarmışlar ya.
Aga ne yapacağız? Kulübe mi gibi? Arkadaşlar oğlum vallahi ses geldi.
Mert sesi...
Vallahi ses geldi moruk.
Mert arabaya bin Mert.
Vallahi ses geldi.
Mert burada dur.
Vallahi ses. Lan! Lan! Geldi geldi moruk. Geldi çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Anahtar nerede? Anahtar nerede?
Lan anahtar nerede?
Anahtar nerede lan?
Lan cebine bak.
Geldi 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 dışarıda. Dışarıda dışarıda.
Mert abi çabuk git Mert.
Arkadaşlar geldi. Geldi. Ha! Lan vurduk. Vurduk. Aa!